Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehmet Mehdi Eker, AK Parti Çorum Merkez İlçe Başkanlığı beşinci Olağan Kongresi'nde bir konuşma yaptı. Yaptığı konuşmada Çorum'un Anadolu uygarlığının beşiği, bir medeniyet merkezi, birçok medeniyeti emzirmiş, büyütmüş bir il olduğunu vurgulayan Bakan Eker, Çorum'u önemsediklerini kaydetti.
Koyduğumuz bir hedef. iki bin yetmiş bire kadar biz Türkiye'de neleri uygulayacağımızı, Türkiye'yi nereye getireceğimizin hepsinin planını, projesini, hesabını, kitabını yapmış durumdayız, yapıyoruz. Kim yapıyor? AK Parti'nin kadroları. Bütün sahalarda, altyapıyla ilgili, ulaşımla ilgili, enerjiyle ilgili, havayoluyla ilgili, tarımla ilgili, sağlıkla ilgili, eğitimle ilgili, kültürle ilgili bütün sahalarda. Bakın kardeşlerim, biz geldiğimizde Türkiye'nin çiftçilerinin ürettiği tarımsal hasıla yirmi üç milyar dolardı. yirmi üç milyar dolarlık tarım hasılamızla Avrupa'da biz ancak dördüncü sırada yer alabiliyorduk. Fransa bizim önümüzdeydi. otuz küsür milyar dolar da onun hasılası. İtalya bizim önümüzdeydi. İspanya bizim önümüzdeydi. Üçü de önümüzdeydi. Biz onlardan sonra geliyorduk. AK Parti hükümetleri, AK Parti'nin lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın direktifleri ve onun kadroları, sizler ve bizler hep beraber çalıştık. Allah'ın izniyle biz Türkiye'nin tarım hasılasını yirmi üç milyar dolardan altmış iki milyar dolara çıkardık ve Türkiye artık dördüncü değil, birinci sırada Avrupa'da. Bütün yapılan hizmetlerde AK Parti teşkilatlarının büyük emeği, payı, katkısı var. Bunu da söyleyeyim. Bu sizin emeğinizdir, sizin katkınızdır. Türkiye ileriye gitmişse, Türkiye başarılı olmuşsa, bunda bütün AK Parti teşkilatlarının, mensuplarının, oy verenlerin hepsinin önemli payı ve katkısı vardır. Sizlere de ben teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.